Geldi. Masal. Şş. Aha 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 aha. Şş. Tomris geldi bak. Aha Masal. Şş. Aha aha. Aha bak kim geldi bak. Bak bak. Şş. Bak bak Masal. Aha aha. Şş. Yakala oğlum. Momili geldi senin Momili. Gel. Gel hadi ekmek vereceğiz hayvana gel. Aha hadi doyur şunu gel. Aha aha. Şş. Şş. Masal. Köpek ekmek istiyor senden hadi. Gel. Kızım. Masal. Gel. Gel Masal, aha aha Masal. Aha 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 bak bak bak. Aha, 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 mama istiyor bak. Aha aha mama istiyor bak gel. Ay bak.
Anne.
Gel.
Nene.
Gel.
Anne.
Aha aha bak al al. Bak kızarmış ekmek yiyor köpek. Gel. Gel buraya suyla oynama. <laughs> Al. Masal. Masal. Şş. Kız suyla niye oynuyor? Al. Gel. Masal. Gel. Dur. Elimi sürme.
Mama mama.
Bak köpek ekmek bile yemiyor sensiz Masal. Masal köpek sensiz ekmek bile yemiyor bak hayvan. Ne yapıyorsun orada? Hep telefonumu da mahvettik. Sayende.
Anne.
Ha?
Anne.
He Masal. Aha aha bak. Şş. Hadi köpeğin yanına gidelim hadi. Çok oynama suyla hadi. Şş. İlla suyla oynayacaksın değil mi? Aç da üşü. Hasta ol. Hah. Hasta ol anan gebersin biz. Aha bak aha. Moh moh. Şş. Ne yapıyorsun? Memeni mi soğutuyorsun? Soğut memeni hadi. Sıcak ya hava. Hah. Memeni de soğut. Oh buz gibi su. Derin dondurucudaki gibi aynı. Kızım ellerin donacak ellerin hadi. Şşş. Masal. İç su hadi su iç ondan sonra gidiyoruz. Hadi boşa akıtma suyu hadi günah. Bak köpeğimiz de orada ekmek yiyor. Kemsi gaz. Hadi kız. Bak gazlar bizi bekliyor. Masal. Hadi kazlar bizi bekliyor hadi. Hadi gel. Şşş.
Şş. Kız sarılı titrettin bizi. Hadi. Şş. Hadi kapat suyu, kapat, boşa akıtma. Tamam yeter o kadar meme, memeyi soğuttun yaz ayı hadi. Ay. Seni zilli zurlu. Düşeceksin. Düşeceksin. Hadi. Şşş. Ulan bu çocukların kaderi midir bu nedir ya? Bize çile çektirme midir bu? Suyla oyunları. Şuraya bak. Aha aha bak dede geziyor dede aha. Dedenin kaza kafasına yıkıldı. <laughs> Şş, hadi alo. Hep üstüne ıslamış. Ya Allah'ın cezası. Pijama olmuş. Kız üstün ıslanmış. Üstün üstün. Mokoko olduk hadi. Çabuk çabuk gel. Bırak suyu. Suyu bırak suyu. Masal yeter yeter. Kız üstün ıslandı ya. Masal üstün ıslandı hep. Şş. Evde öldürecekler bizi. Tamam yeter, üşüteceksin hadi, hasta olacaksın. Tamam. Şş. Masal. Hep üstün ıslandı. Üstün kapat. Kapat kapat kapat. Hadi bak kızacak şimdi, amca geliyor. İmam geliyor imam. Hadi. Şş. İmam geliyor imam. Bana bak cık deme, daha köye sokmaz da bizi, haberin olsun hadi. Yeter. Tamam hadi. Şş. Kız kapat suyu. Masal. Anasının ince gülü. Hasta olacaksın hasta. Hadi gidiyoruz. Gidiyoruz gidiyoruz. Gidiyoruz. Kız gidiyoruz. Şşş, tamam son kez hadi. Videoyu kapattıktan sonra götüne götüne şamarı koyacağım şimdi. Hah. Hah. Hadi. Bak anne çağırıyor. Arıyorum anneni. Alo. Annesi. Tamam hadi. Tamam yeter o kadar. Yeter kızım yeter. Hasta olacaksın. Hep boynuna su girdi hadi. Şşş.